Lord M R X kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bugün sizlerle beraber Efe ile, yani Poyraz'la, Oyun Evi kanalındaki Poyraz'la okulda saklambaç oynayacağız Growtopia'da. Lan nasıl oturuyorum buraya? Aha, sıçıyorum.
Ne yapıyorsun sen böyle sessiz sessiz dolanınca bir şeyler oluyor. Bakayım ne diyorsun?
Devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, bu soda diyor, Efe sobayı diyor. No de.
Ona, ona demeyeceğim.
Neyse arkadaşlar, devam edelim saklambaça. Efe yum şuraya.
Tamam.
Beşer beşer yüze kadar say.
beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş, seksen, seksen beş, doksan, doksan beş, yüz.
Yavaş. Şşş. Neyse. Duralım da biz burada bir. Hoppa. Sobe.
Dur, ben adamla T R D yapıyorum.
Öf ya. Ne yapıyorsun?
T R D.
Yani. Yani. O sana bir şey mi verecek?
otuz yedi tane koydum.
Çıktı adam. Ben sobeledim, bana ne?
Saymam.
Tamam hadi.
Ya da sayamıyorum.
<laughs> beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş. Arkadaşlar bir dakika. Devam ediyorum. elli, elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş, altmış beş, seksen, seksen beş, doksan, doksan beş, yüz. Önüm arkam sağ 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 kameramı. Bakalım bakalım bakalım. Bakalım. Efe bakalım. Erkeklerde misin lan?
Bak, bak sadece okulun içindesin ha, başka bir yerlere gitmek yok. Kantine falan. Oğlum neredesin lan?
<laughs> Nerede bebeğim?
Kızlarda mısın lan acaba?
Kızlar yurdu.
Ha.
Ya.
Ben oranın şifresini biliyorum. Sen erkekler yurdunda da olabilirsin ha. Ne oluyor lan? A, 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 a. Bu yerlere gitti ama neyse.
Sobe, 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 sobe. Sobe.
Yo orada değilsin ki. Tuvalette değilsin ki.
Tuvaletteyim. Bak.
Yo.
Sende like olmuş. Sobe. T D. Tamam yaparım.
Aha bir dakika.
Tamam.
Geldim arkadaşlar, zaten map'ten attı. E Poyraz buradasın sen, tamam. Hadi say.
Dur.
Sen mi yazıyorsun?
Evet.
World'üme gelin diye. Efe de map'ten atmayı biliyorsun. Efe hadi ya say. Ne verecek sana? Ee, hadi.
Dur lan inan.
Bir dakika arkadaşlar, geliyorum.
Başlattım.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Efe say. Efe say.
Sayıyorum.
Sesli.
beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, altmış, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş, seksen, seksen beş, doksan, doksan beş, yüz.
Hadi.
Makine
Tamam. Bir dakika.
Merhabalar.
Başladık arkadaşlar. Bu arada yanımıza Yusuf da geldi. Yusuf gel yat ama ses çıkarma abicim. Tamam. Şimdi. Sobe sobe sobe. Sobeledim sobeledim.
Diyorum.
beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş, seksen, seksen beş, doksan, doksan beş, yüz, önüm arkam solum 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 solum.
Ay.
Bu arada arkadaşlar efendim ben oradan yanından geçtim. Yusuf Çak sobeledik.
Sohbet etmek mi?
Hı hı. Şimdi konuşmayalım. Efe bakalım nerelerdesin?
İnan bakma.
Tamam. Görmedim.
Gördüm lan, gördüm bilmiyorum.
Harbi. Okul odasında mısın lan sen? Ay ebeleyebiliriz za. Oğlum burada sana benzeyen biri var ya.
Onu kaçmasın onu yapsın.
Sobe, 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 sobe.
Efe çıplaksın.
Evet, beni anlama diye yaptım.
<laughs> Tamam hadi say.
Dur, giyineyim.
Ama böyle yap. Efe böyle yap. Şöyle sayacaksın değil mi?
Evet.
Nasıl çalışın oğlum?
Yani saysın bir şekilde saysın. Say.
Tamam.
Say.
T R'de mi yapıyorsunuz lan?
Hayır.
T R T mi?
Bir, ay beş, on, on beş,
Efe öyle değil.
Yedi.
yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş, seksen, seksen beş, doksan, doksan beş, yüz. Sırım sırım soru saklamayan ebe.
Şarfımı kokluyorum.
Efe T R'de mi yapıyorsunuz lan?
T R T yapmıyorsunuz. T R T on yedi. Beş. T R nerede?
Çık.
Lan dur.
Çağırmıyor.
Şu T R'de yapayım tamam.
Öf.
Çağırmıyor. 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 Arkadaşlar, bugün sizinle yine arkadaşlar.
Tamam mı Efe?
Ben gidiyorum o zaman.
Hadi git.
Ha, gelmeyeceğim.
Gelme. İstemiyorum.
Küstüm.
Küs. İstemiyorum. Hadi.
Tamam yapmıyorum lan sen de T R'de.
Cengel diyeceğim.
Bir yerden.
Tamam. Bir dakika arkadaşlar, geliyorum. Kapıyı kapatayım. Hoppa, kapıyı da kapattık. Jingle bell. İnşallah topal tilki demez. Açılıyor mu diye bakıyorum. Ebe. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş, seksen, seksen beş, seksen beş, yüz. Benim arkamda. Bakalım bakalım bakalım. Katil bebek çok iyi lan. Anam ne oluyor? Oha. Efe neredesin? Aha buralarda Türk şeyleri var. Sobe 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 sobe. Lan nasıl sobeledin? Tamam yum.
beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş, seksen, seksen beş, doksan, doksan beş, yüz, sam, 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 sakam yanı ben.
Bekle. Oğlum azıcık yavaş say.
Efe açılıyor mu diye birbirimize bakalım mı?
Ya kantin okul havası.
Çünkü ha? Okul havuzunda mısın?
Hayır.
Ha, kimse oralarda. Bakalım. Evet. Bir dakika. Map'ten attı. Ve tekrar giriyor. Bir dakika arkadaşlar, videoyu durduruyorum. Arkadaşlar neyse, izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Efe'nin kanalına da abone olmayı unutmayın. Adı Oyun Evi ama Oyun Evi yazınca çıkmıyor tabii ki de. Tamam, hadi görüşürüz ben. Efe bir şey diyeceğim mi?
Hayır.